Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi üç yirmi dokuz Eylül arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımıza başlayalım sevgili kovalar için. Sevgili kovalar, tılsımların şövalyesi. Tılsımların şövalyesi de nedir? Verimlilik, çalışkanlık. Bu dönem işlerinizin birazcık bir tık daha zor olacağı dönemi, işkolikliği sembolize eder. İş takıntılı bir hale geleceğinizi. Bu sadece e, gerçek anlamda işle alakalı değil. Mesela atıyorum ev hanımlarıyla alakalı, e, evle alakalı bir takım işler konusunda e, meşgul olabileceğiniz dönem döne, dönemi sembolize edebilir. Yani e, atıyorum eve evle alakalı bir takım alışverişler yapılması gerekiyordur. Bunların araştırılması gerekiyordur. Vesaire vesaire. Örnekler çoğaltılabilir. E, sabit, e, risksiz bir dönemi sembolize eder parasal anlamda. Aa, ne diyebiliriz? Uzun süreli yatırım. Uzun süreli yatırımda der ki e, uzun süreli yatırım yapman lazım. Çünkü kısa dönem yaptığın zaman hayal kırıklığına uğrarsın, paran çok ağır geri dönecek der çünkü. Ee, o yüzden de kısa dönem borç vermekten, borç vermekten ve yatırım yapmaktan kaçın der bu dönemde. Çünkü paran çok yavaş eline geçer ve eline geçtiği zaman da yani hiç olmuş olur der. Eğer kısa dönem yatırım ve borçtan bahsediyorsak, ama yatırım için uzun dönemi tercih etmelisin der. Uzun dönemde risksiz bir şekilde kazanırsın der bu kart bizlere. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili kovalar için. Oo sevgili kovalar. Diyor ki onar, dinlen, yenilen, düşün ve kararını ondan sonra ver der kılıçların dörtlüsü. Ve der ki bu dönem uykunu almaya özen göster sevgili kova. Çünkü kronik uykusuzluk, kronik yorgunluk çekebilirsin bu dönemde der. Ve en önemlisi yani bir şeylere karar vermeden önce çok iyi düşün der. Aa, bazı kovalar için hastaneye yatmayı sembolize eder. Ee, negatifte. Yani negatif olmayabilir tabii ki. Ama e, hastaneye yatmak her zaman için e, şeydir. Yani e, herkesin isteyeceği e, pozitif duyguları uyandıran bir olay değildir. O yüzden de negatife dahil ediyorum ben e, hastaneye yatmayı. Ama tamamıyla bir e, şey olarak da bunu söyleyebiliriz. Yani hastane olarak değerlendirmezsek eğer E, pozitifinde şey diyebiliriz. Yani sağlık turizmi ile alakalı mesela işte bir yere gidip bir kaplıcaya vesaire hem tedavi hem tatil amaçlı böyle küçük hafta sonu kaçamağı gibi bir şey de olabilir diyebiliriz sevgili kovalar için. Hadi bakalım son kartımız sevgili kovalar için. Kılıçların Kraliçesi. Abo. Kılıçların Kraliçesi bu dönem birazcık böyle e, hayatınız karmaşa içinde olabilir. Özellikle e, dürtüler ve duygular anlamında. Fakat duygusal anlamda çok güçlü olacağınız bir dönemi sembolize eder. Çünkü der ki bu dönem çok güçlüsün sevgili kova. Sevgili kova asla ve asla bu dönem kalbinin kırılmasına izin vermez. Fakat inanılmaz derecede içinizde kötülük olmayabilir sevgili kovalar. Herkes için dahil değil çünkü ne derler ona? Beş elin beş parmağı da bir değil sonuç itibariyle. Fakat e, içinizde kötülük olmasa da inanılmaz derecede açık sözlü olacağınız, hatta acımasız derecede açık sözlü olacağınız. Mesela ba- bazı insanlar bir takım şeyleri söylemek için çekinebilirler. Ama bu dönem sizin böyle acımasız derecede pat diye söyleyebileceğiniz bir dönem. Her şeyi çekinmeden, korkmadan, içinizde kötülük olmasa bile e, fakat der ki işte konuşmadan önce birazcık e, tartmakta fayda var. Çünkü sevdiğin insanların kalbini kırabilirsin farkında olmadan der. Bu kart bizlere. Evet sevgili kovalar, sizler için yirmi üç yirmi dokuz Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.